Merhaba. Süper arka planımla yeni videomuza hazırız. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nişanlık vizesiyle Amerika'ya gidiyorum birkaç ay içerisinde. Bununla alakalı da böyle bir kanal açmak ve sizi de bilgilendirmek istedim. Çünkü çok fazla bu tarz konulardan bahseden insanlar görmediğim için. Ee, bir tane hatta TikTok'ta hesap açtım. Orada bir takım paylaşımlar falan yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Altta da hani bilgilerini yazarım. Bu şekilde sürecimden bahsetmek istiyorum. Ee, genelde herkesin genel olarak kulaktan duyma bilgilerinin olduğu ama net bir bilgisinin olmadığı bir şey bu. Hani nasıl evlenme yoluyla hani gidildiğini herkes biliyor ama nasıl olduğunu herkes bilmiyor. Çoğu insan bilmiyor hatta. Bununla alakalı konuşmak istiyorum bugün. Ee, nasıl başlıyorsunuz tabii sürece? Bir adet Amerikalı sevgili edinerek kendinize. Biz internetten tanıştık nişanlımla. Ondan sonrasında da e, işte ilişkiniz ilerliyor vesaire. E, evlilik teklif etti. Yani daha doğrusu evlenmeye karar verdiniz. İlle dizlerin üzerine çıkıp da benimle evlenir misin yüzük falan yapmasına gerek yok. Yüzük sormuyorlar zaten. Evlenme teklifi etti size. Ondan sonrasında ki süreçten bahsediyoruz. Burada I yüz yirmi dokuz F diye bir form var. Nişanlınız bu formu doldurarak süreci başlatıyor. Bizim sürecimizin başlaması Gaziantep'te olan Kahramanmaraş depreminden hemen önce biz evrakları teslim etmiştik. Bunu niye hatırlıyorum? Çünkü ben Gaziantep'te <laughs> olduğum için maalesef bu depremi ben de yaşadım. Ee, ondan hemen önceki hafta sonu konuşmuştuk hani bunu, o hafta sonu daha doğrusu konuşmuştuk. Evrakları biz o zaman teslim ettik. Evrakları teslim e, etmeden önce de ilişkinizin gerçek olduğuna dair bir takım kanıtlar sunmanız gerekiyor. Bunun için de e, biz nişanlımla tanıştığımızda, yüz yüze tanıştığımızda İstanbul'a gelmişti o. Biz orada nişanlanmıştık. Daha sonrasında tekrar geldi. E, ailemle ve arkadaşlarımla tanıştı. Bunların resimlerini falan çektik. Bunları da evrakla birlikte sunduk biz Amerika'ya. Bu evrakı U S C I S'e gönderiyorsunuz. Bu nedir? Amerikan Göç İdaresi'ne evrak gidiyor. Onlar evrakı işliyorlar. İlk aşama bu. Şu anda iki bin yirmi dört yılında bu aşama yaklaşık üç dört aya inmiş durumda. Bunu Amerika'da işliyor sistem, tamam mı? U S C I S Amerika'da bunu işliyor. Daha sonrasında Ulusal Vize Merkezi'ne gönderiyor evrakı. Biz başvurduğumuzda Covid'den sonraki e, evrak bakma sürecine tekrar başlamışlardı. Çok uzun olmamıştı. O yüzden biz bayağı uzun süre, altı ay mı, sekiz ay mı, dokuz ay mı öyle bir şey bekledik. Çok uzun bekledik yani. Onaylanıyor evrakınız. Size bir numara veriyor zaten, evrak numarası. Onaylanıyor. Ondan sonra oradan Ulusal Vize Merkezi'ne gidiyor. O da N V C. N V C kısmı yaklaşık iki hafta, üç hafta falan sürüyor. Ben ama şey ortalama numaraları söylüyorum. Bizim mesela yaklaşık iki hafta sürdü. Çok şaşırmıştık hani ne kadar bu, nasıl oldu bu kadar hızlı falan diye. Ama N V C'nin üç ay sürdüğünü söyleyenler falan da var internette. Ee, bu arada ben hani internette şöyle diyorlar, böyle diyorlar dediğim, ben o kadar çok forum sitesine üyeyim ki şu anda bu konuyla alakalı. Discord'da üyeyim. İşte Facebook grubuna üye değilim herhalde bir tek. Takip ediyorum bir sürü insanları falan. Yazışıyoruz insanlarla. Yine bir tane WhatsApp grubumuz var. Ee, oradan yazışıyoruz falan böyle. Genel olarak artık edindiğim hani bilgiler iki senelik falan bir süreç içerisinde. Çünkü biz hani nişanlanınca ben araştırmaya başlamıştım bu süreç nasıl oluyor diye.
Ulusal Vize Merkezi'ne gitti evrakınız. Onlar artık orada bir şey yapıyorlar. Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. Onlar oradan evrakı hazırlıyor, paket yapıyor, elçiliğe gönderiyor. Tamam mı? Ben Türkiye'de olduğum için tabii ki nereye geliyor? Türkiye'deki Amerikan Büyükelçiliği'nin Ankara şubesine <laughs> artık geliyor. Büyükelçiliğe geliyor. Büyükelçiliğe geldiğini sistemden o size verdikleri evrak numarası zaten kontrol edebiliyorsunuz. Daha sonrasında elçiliğe geldikten sonra elçilikte evrak geldi diyor, sonra evrak hazır diyor. Bu süreçte elçilik nişanlınıza mail atıyor. Ona mail gidiyor. Orada da şey diyor, nişanlınızın iletişim bilgilerini onaylayın hani lütfen bunlar mıdır diye. Mail adresiniz çok önemli orada. Mail adresinizi düzgün yazacaksınız. Onu o şekilde e, gönderdikten sonra nişanlınız elçilik bu sefer size mail atacak. Burada maillerini sık sık kontrol edin. Benim gibi mail bakma özürlüsü bir <laughs> insansanız mesela mail kaçırabilirsiniz. Ben de öyle oldu. Mail gelmemiş diye falan kriz geçiriyordum. Baktım iki gün önce mail gelmiş falan yani. Mail atıyorlar. Mail içerisinde diyor ki işte tebrikler, hani evrakınız bize ulaştı. Şu şu aşamaları işle, izleyerek vize randevusu oluşturabilirsiniz. Orada bir tane web sitesi var. Oraya girmeniz gerekiyor vize randevusu oluşturmak için. Artı bir de medikal randevu yapmanız gerekiyor. Vize randevusu oluşturmaya girdik. Web sitesini hatırlamıyorum şu anda. Çok basit ama bulabilirsiniz. Amerikan vize randevu falan yazınca çıkıyor. Tek bir site var. Dünya genelinde kullanılıyor bu. Oraya siz zaten Türkiye falan deyince otomatik olarak Amerikan hani Büyükelçiliği işte Ankara şubesi mi falan diye çıkıyor. Orada non-immigrant, immigrant kısmı var. Non-immigrant vize dediği kısım göçmen vizesi. Göçmen olmayan pardon vize. Bu da nedir? Turist vizeleri. Non-immigrant. Immigrant kısmı göçmen. Bu bizi ilgilendiriyor. K biriz ya biz. K bir olabilir ya da evlilik vizesiyle gidiyor olabilirsiniz. Yine bu şekilde göçmen vizesi oluyor. Oradan giriyorsunuz. Şifre oluşturdunuz. Orada evraklar falan istiyor. Onları giriyorsunuz. Burada D S yüz altmış diye bir evrak dolduruyorsunuz. Bu önemli. Çünkü önemli bilgileri oraya yazıyorsunuz. İşte pasaport numaranız vesaire. Hani sizin bir, bir nevi bir kimlik bilgisi gibi bir şey dolduruyorsunuz orada. Bu önemli. Bunu insanlar doldururken çok zorlanıyorlarmış. Yapamıyorlarmış, avukat tutuyorlarmış. Avukat tutup da, Türkiye'den bahsediyorum. Türkiye'de beş yüz altı yüz dolar verip avukata, ona rağmen bilgileri yanlış dolduran insanlar olmuş. Yani pasaport numarasını yanlış girmiş. Hani kör müsün acaba? Neyse. O yüzden onu bence kendiniz doldurun. Hatta bununla alakalı bir video çekmek istiyorum. Hani nasıl doldurulur diye bir boş formu bulabilirsem o şekilde yapmak istiyorum. Çünkü ben kendim doldurdum. Ama tabii bunda ne gerekiyor? İngilizceniz olması gerekiyor. İngilizceniz yoksa bir yardım almanız ve tabii ki avukattır vesairedir yardım almanız çok normal ve iyi olur. Ama İngilizceniz varsa, kendinize güveniyorsanız ya da nişanlınızdan da yardım alabilirsiniz. Hani bence bunu insanlar kendileri doldurmalı. D S yüz altmış dolduruyorsunuz. D S yüz altmışın numarasını girerekten de e, vize randevusu aşamasında ilerleme sağlamanız gerekiyor. D S yüz altmışta mesela bende şöyle bir şey oldu.
D S yüz altmış doldurmaya girdim web sitesine. Bana diyor ki invoice numarası girin. Ödeme yapmadım ama ben yapamam çünkü vize randevusu alamıyorum. Alabilmek için D S yüz altmış doldurmam gerekiyor. Onu dolduramıyorum çünkü ödeme yapmamışım gibi bir kısır döngüye girdi orada. Ben burada iki gün falan <laughs> bekleyince kendi kendine düzeldi. Çünkü öyle bir şey yok normalde. Amerikalıların şöyle bir şey var, sıkıntı var arkadaşlar. Bizdeki e-devlet var ya, biz artık alışmışız hani her şey online, tıpıt diyorsun geliyor. Hani eskiden biz de mesela atıyorum iş başvurusu falan mesela yaptığım zaman ben sicil işte örneği istiyor. Gidiyorsun falan böyle oradan alıyorsun. Başka bir binaya seni gönderiyorlar, onu imzalatıyorsun. <laughs> İmza başına elli kuruş falan veriyorduk o zaman işte. Damga parası mı bir şey alıyorlar. Mürekkep parası gibi bir şey alıyorlardı yani kısaca. Şimdi artık onların hiçbiri yok biliyorsunuz. Hepsini internetten alabiliyorsun evraklarını. Çok güzel bir kolaylık. Amerika'da asla böyle bir şey yok. Hiçbir şey merkezi değil. Eyalet eyalet olduğu için evet bir federal sistem var ama asla o elektronik sistem oturmamış. O yüzden hiçbiri doğru düzgün çalışmıyor, tamam mı? Vize sistemi sürekli falan çöküyor yani. Kriz geçirmemek adına ben bunu anlatıyorum. Sakin oluyoruz. Baktın olmuyor mu? Salıyorsun bir yarım saat, bir saat, sonra geri geliyoruz. Hani belki bir gün, iki gün. Bu hep böyle. D S yüz altmış yaptıktan sonra form numarası verdi size. D S yüz altmışı çıktı alın. Kendinize mail atın. Amerikan sistemi asla güvenmeyin. Çöker, silinir, bir şey olur. Gerek yok. Onları yapıyorsunuz, çıktı alıyorsunuz. Zaten size tüm opsiyonları sunuyor. İstersen diyor çıktı alabilirsin. Şu an çıktı alamıyorsan ben sana mail atayım diyor. Ondan sonra da randevu alma aşamasına geliyoruz. Randevu alma aşamasında şöyle bir püf nokta var arkadaşlar. Randevu bulunmayacak kadar yok yani. Randevuyu nasıl diyeyim size? Hani çölde su bulmak gibi bir şey şu an. Gerçekten yok. Ben de çok zor buldum. Çünkü neden? Şimdi Türkiye'nin etrafındaki ülkelerin siyasi durumlarını biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok zaten. Bu ülkelerde Amerikan Büyükelçiliği K bir vizelerine açık değil. Bakmıyorlar kısaca. Bağdat'ta bile şu an bakmıyorlar. Hatta ben yakın zamanda biriyle konuştum. Bağdat'ta demişler ki biz senin şeyine bakamayız ama Ankara'ya yönlendirdik. Yani insanlar ülke değiştirmek zorunda, buraya gelmek zorunda bu vizelerin, e, randevuları için. Bizim en azından böyle bir şeyimiz yok. Hani o açıdan gerçekten şanslıyız ama bir yandan da Türk vatandaşı olarak ben kendi ülkemde mağdur oluyorum ve asla randevu yok. Oraya gidiyorsunuz gerçekten mesela yüz kişi, iki yüz kişi mi sırada bekliyor? yirmisi falan Türk. Gerisi hep farklı ülkelerden. O yüzden randevu yok. Randevuyu nasıl alacaksınız? Bakın şimdi tüm evrakları girdik değil mi? Randevu alma kısmına gel. En büyük herkesin kriz geçirdiği falan konu burası. Randevu alma kısmı. Sayfayı yeniliyoruz. on beş saniye sonra bir daha yeniliyoruz. Sabahın sekizden akşam beşine kadar bunu yapacaksınız. Diğer türlü imkansıza yakın. Yok, randevu yok yani. Ben randevu nasıl buldum biliyor musunuz? Gerçekten bir öğleden sonra iş yerinde sayfa refreshlerken arkadaşlarla bir şey konuşuyoruz işle alakalı. Sayfanın tipi değişti böyle, tamam mı? Kırmızı bir şey çıktı orada. İşte randevu al falan açık, açıldı birden randevu. Aa dedim, randevu açıldı. Sadece bir güne iki saate açılmış. Yani atıyorum sekiz on beş, dokuz on beş gibi. İki tane saat açılmış. Birileri randevusunu iptal etti. Ben o randevuyu aldım. Gerçekten başka bir açıklaması yok. Çünkü Randevu açıldığı zaman hani birkaç güne falan açılıyormuş hali. Bilmiyorum, görmedim. Ütopik bir şey. Oluyor mu bilmiyorum. <laughs> Olduğunu insanlar iddia ediyor. Yani o kadar yok randevu. Size burada çok büyük bir püf noktası veriyorum. Randevuyu aldınız değil mi? Sonrasında almak için tıkladınız. Saati seçtiniz, günü seçtiniz. Diyor ki size nasıl ödeme yapmak istiyorsun? Şimdi iki tip ödeme var, tamam mı? Kredi kartı, banka havalesi. Dediniz ki ben kredi kartı bilgilerimi vermek istemiyorum ya da benim kredi kartım yurt dışı ödemelerine açık değil. Kredi kartı için açık olması gerekiyor. Ben bankayla ödeme yapacağım dediniz. Zannetmeyin ki bu bir trend yoldur. Senin orada randevunu tutacak. Asla öyle bir şey yok. Banka havalesi için sana evrakların bilgilerini, tamam mı? Mail atıyorlar. Ya da o sistemde gösteriyor bir şekilde. Sen o bilgiyi alıp parayı götürüyorsun, yüz seksen beş dolardı en son. Sen o parayı alıyorsun, götürüyorsun bankadan yatırıyorsun. Onların hesabına geçmesi ve onların işlemesi en az iki üç gün, dört gün, tamam mı? O süreçte sen randevu kapandı, bitti. Tekrar girdin ya sisteme. Diyor ki evet ben senin paranı aldım tatlım ama randevu yok. Bir daha randevu açıldığında ödeme yapmadan direkt alabilirsin randevu diyor. Çok sinir bozucu. Bunu yaşamamanız için, tamam mı? Kredi kartı bulun, sanal kredi kartı oluşturun bir şekilde. Bankadan onu da yurt dışı ödemelerini açın, açıldığından emin olun, yanınızda bulunsun. Ya da artık bilmiyorum, annenize, babanızı, ablanızı, abiniz, biriniz, biri ödesin, siz ona parayı falan verin. Kredi kartı dışında bir ödeme şekli kabul etmeyin. Kesinlikle kredi kartıyla ödeyin. Benden nacizane tavsiye. O şekilde yaparsanız hemen alırsınız. Çok güzel. on dakika içerisinde hemen halletmeniz gerekiyor. on dakika içinde bitiyor çünkü randevular. Çok büyük sıkıntı. Randevuyu aldıktan sonraki aşama tabii ki bitmedi. Sonra sana, sana diyorlar ki medikal kontrole gitmen lazım. Medikal kontrol için onların belirlediği bir tane klinik var. Şeyde, Kuğulu Park'ın hemen orada Ankara'da. Oraya gidiyorsunuz. Oraya ben yaklaşık dört yüz seksen dolar gibi bir şey ödedim. Yine dolar ödeme yapıyorsunuz. Kredi kartıyla da ödeyebiliyorsunuz. Dolarla da ödeyebiliyorsunuz orada. Nakit olarak. Ben bir kısmını öyle ödedim. Bir kısmını kredi kartından falan ödedim. Sıkıntı yapmıyorlar. Orada chest X-ray, işte göğüs X-ray çekiliyor. Ondan sonra kan alınıyor sizden. Gereken aşılarınız yapılıyor. Bir genel bir kontrol yapıyor doktor. İşte tansiyona bakmadılar da neye, işte kalp değerlerine bir şeylere bakıyorlar. E K G gibi artık. Kalbinizi dinliyor yani kısaca. Orada bir tane doktor var. Medikal o evrakınızı almış oluyorsunuz. Şöyle bir püf nokta daha var burada şimdi. Medikal onayınızı aldınız ya. Medikal onayınız diyelim ki size verdi dört ay. O dört ay içerisinde giriş yapmak zorundasınız Amerika'ya. O da zaten ev, verdikleri evrakın üstünde yazıyor olacak. Şu altı aylık geçerlilik maksimum verebiliyor. Mesela ben gittiğimde doktor bana altı ay verdi. Neye göre bunu veriyorlar? Hiçbir fikrim yok. Muhakkak takip ettikleri bir guideline bir şey vardır. Ben bilmiyorum. Bana altı ay verdi. Zaten benim randevum da ondan üç ya da dört hafta sonraydı tam medikal kontrolden. Mülakata gittiğinizde zaten o evrakları yanınıza götürüyorsunuz, medikal evraklarını orada teslim ediyorsunuz. Ona göre onayladığı zaman tamam okey ben vizeyi sana verdim dediği zaman medikalin üstünde olan şeye göre vermiş oluyor. Onu da zaten pasaporta işlemiş, onu da yazmış oluyor oraya. Diyelim ki ne bileyim on beş Mayıs. O zaman yazıyor ki pasaporttaki vizede de on beş Mayıs son gün. Bu süreli ve koşullu bir vize.
Yani koşulu da nedir? Amerika'ya girdiğinizden tarihten itibaren o doksan gün içerisinde nişanlınızla evleneceksiniz sözü vermiş oluyorsunuz. Evlenmezsen gidiyorsun, tekrardan geri dönüyorsun. Mülakat çok stresli zaten, tamam mı? Mülakata gittiğiniz zaman ben bir önceki gün gittim. Medikal evrakımı aldım çünkü ben An- Ankara'da yaşamadığım için. Evrakımı beklettiler o vakte kadar sağ olsunlar. Evrakımı aldım. Takıldım böyle. Alışveriş falan yaptım kendimce, tamam mı? Strese sizi sokmayacak şeyler yapıp güzel, hoş şeyler <laughs> yapıp artık kendinizi strese sokmayacaksınız. Ertesi gün mülakata gittiğiniz zaman evraklarınız tabii ki tam olması gerekiyor. Evraklarda ben şöyle bir yol izledim. Klasör yaptım bir tane. Klasörle falan sokuyorlar. X-ray'den geçiriyorlar. Sıkıntıyı çıkarmadılar yani. Mülakata telefon, işte akıllı saat, metal öyle şeyler falan sokamıyorsunuz. Küpeye falan bir şey demiyorlar ama aşırı miktar küpesi olanları çıkartıyorlarmış sanırım. Hani çok fazla hızmadır, küpedir olanları. Onu da bugün gördüm. Ben böyle bir şey olduğunu tahmin etmemiştim ama çok ötüyorsa demek ki makinede, bilmiyorum yani. Normalde bence çıkartmamaları lazım ama işte insanın aklı ermiyor, bilmiyorum artık onların kurallarına. Evrakları hazırladığınız zaman da ben onların hepsine mesela post-it yaptım tek tek. Tüm evrakları kontrol ettim. Ona rağmen bakın çok o kadar eminim ki bir önceki gün gittim ya Ankara'ya. Otelde kalıyorum falan, asla bakmıyorum evraklarıma falan. Çünkü evraklarım hepsi tam yani. Sen ne demek istiyorsun falan böyle. Hepsi tam evraklarımın, değil mi? Oturdum içeri falan kadar girdim. Oturdum, sıramı bekliyorum şimdi. Mesela diyor ki benim randevum sanırım sekiz buçuktaydı. Asla sekiz buçukta falan randevuma giremedim. dokuz buçuk falan olmuştu yani. Bayağı bekledim orada. Çünkü oraya geldiğiniz zaman diyor ki sana İngilizce, Türkçe ya da Farsça randevu da konuşabilirsin. Farsça diye hatırlıyorum. Arapça da olabilir. Emin değilim şu an. Ama onun dışında bir dil konuşacaksan, diyelim ki Fransızca atıyorum şu anda. Konuşacaksan da sen tercüman getireceksin yanında. Ve evraklarının tam olması lazım. Gelmişler oraya. Türkçesi de yok, İngilizcesi de yok. Afrika'dan bir yerden gelmiş bir dil konuşuyor, kimse anlamıyor onu. Bir tane mesela öyle, öyle adam yirmi dakika bekledi böyle. Ödeme evrakı soruyorlar ona. Bir de o kadar saçma ki ben oraya gelebilmek için değil mi? Ödeme yapmış olmak zorundayım zaten. Sistem diğer türlü bana randevu vermiyor. Hala benden diyor ki ödeme yaptığına kadar dair evrak. Diyor ki D S yüz altmış. D S yüz altmışı doldurmadan sisteme giremiyorum zaten. Are you kidding me yani? Öyle bir şey yok. Bunları ısrarla istiyorlar. Adamdan da ödeme evrağını istiyor. Diyor ki ödeme yaptım. Adam bakıyor böyle. Diyor ki did you pay sir? Bakıyor, bir şeyler söylüyor. Ödediniz mi diyor. Evrak diyor falan. Kağıt diyor. Para diyor. Bakıyor adam. Başka başka evraklar veriyor falan böyle. Hani benim param var evrağı falan veriyor. Bu arada nişanlınızın belli bir gelir seviyesinin üzerinde olması lazım. Eğer o gelir seviyesinin üzerinde değilse o ilk evrakı yaparken annesi babası artık biri daha imza atması gerekiyor ki evet bu insan geldiği zaman biz buna destek olacağız diye maddi olarak. Çünkü siz oraya gittiğiniz ilk altı ay iki sene arası resmi olarak çalışamıyorsunuz yeşil kartınızı alana kadar. Bu da yine U S C I S yaptığı için çok uzun sürüyor. Bir de Amerika'nın işte göçmen politikalarından falan kaynaklı bir yavaşlık durumu söz konusu. O yüzden böyle olması gerekiyor. O evrakta mesela bizde sorun oldu. Vergi bildirimini yaptı. Çıktı. Aldığımız evrak yetmiş sayfa. Özet evrakı var bir tane Z bilmem bir şey formu. O formu çıkartamadı. Sistem glitchlendi falan. Ben mülakata gitmeden bir gün önce biz onu çıkardık. Ben o evrakı sundum mesela. Diğerini sunmadım.
Ben dosyanın içerisine onu şeffaf dosyalara koydum hepsini. Klasörün içerisinde. O şekilde götürdüm. Kadın bana diyor ki D S yüz altmış çat açıyorum. Bilmem ne diyor, çat açıyorum. İlişki şeyleri diyor. İlişkinizi de ispat etmek için evrak götürüyorsunuz. İşte bir yere gittiyseniz onların resimleri, mesela ailemle tanıştı onun resimleri, arkadaşlarımla tanıştı onların resimlerini çıktı aldım. Maillerimizin ekran resmini aldım falan. Hani atılan maillerim vesaire. Bunların hepsini sunuyorsunuz falan. Benim evrak sunmam iki üç dakika falan sürdü. Pasaport veriyorsun, kontrol ediyor evrakları falan. Cross check yapıyor orada. Benimki çok kısa sürdü. Ama mesela bir tane kadın var, abartmıyorum, bir saat uğraştılar. Yanına da birini getirmiş tercüman olarak. Kadının evrakı yok. Senin evrakın yok, sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Bakın adli sicil belgesi istiyor, tamam mı? Çok güzel. Türkiye'de alıyorsun devletten zaten. Diyor ki ama herhangi bir ülkede altı aydan fazla yaşadıysan o ülkeden de adli sicil belgesi alacaksın. Bunu sana elli yerde falan söylüyor. Sürekli mail atıyor. Randevun yaklaşırken sistem otomatik mail atıyor. Biz bunları istiyorduk bak sizden falan yapıyor. Kadın gelmiş, tamam mı? Bir tane sadece Türkiye'den aldığı adli sicil belgesini sunmuş. Sen diyorlar Suudi Arabistan'da da yaşamışsın. Diyor ki evet. Artık dinledim çünkü diyorum bunun için niye bu kadar uzun sürdü? İnsan stres oluyor. Bu bana bu da mı olacak? Onun sorunu ne hani? Ne varsa ben çözeyim falan yapıyorsunuz çünkü. Diyor ki kadın evet. Diyor ki onun adli sicil belgesi yok. Diyor ki ben orada yaşamadım. E diyor üç sene yaşamışsın sen orada. Ben bilmiyorum diyor. E sordu sana yaşadın mı diye. Sonra başka biri geliyor diyor ki sen sadece Suudi Arabistan'da sen yaşadın mı? Kaldın mı orada diyor. Diyor ki evet üç sene yaşadım. E evrak nerede? E ben oraya gitmedim diyor. Falan böyle. Yalan söyleyeceksen de tam söyle. Be kadın yani. Bayağı onun işi sürdü. Aldı almadı bilmiyorum şeyi. E, vizeyi onaylayıp onaylamadıklarını bilmiyorum. Onlar benden önce işlerini bitirip çıktılar çünkü. Orada bir de ekstra stres oluyorsunuz çünkü normal vize almaya gelen insanlarla birlikte zaten sizin vizenizde bakıldığı için. Mesela orada ben beklerken bir tane kadına red verdiler. Kadın ağlayarak dışarı çıktı. Anneme benziyor. Ben Allah'ım bir stres oldum. İleride annem işte beni ziyarete gelmek isterse onu da reddederlerse falan. Beynin zaten böyle yüzde bin beş yüz falan çalışıyor o anda. Sonra bir de kulak dolgun dolduğunu bakıyorum ya, böyle dinliyorum ya etraf. Kulak kabartıyorum. Birine şey sordular. Nişanlınızın sizinle evlenmeye e, söz verdiğine dair mektup var mı? Dedim ki ben o mektubu çıktı almadım sanırım. Başımdan aşağı kaynar sular döküldü ama, tamam mı? Almış olmam lazım ama hatırlamıyorum evraklarım için. Çünkü o kadar çok evrak çıkardım ki yüz elli iki yüz sayfa evrak götürdüm oraya, tamam mı? Ama böyle hani başından aşağı kaynar sular dökülür ya, böyle hakikaten öyle oldu. Kalp atışım çıktı iki yüze falan böyle. Kalbimi hissediyorum falan. Sonra baktım baktım en arkaya koymuş. Baktıkça da bulamadıkça iyice stres oldum. En arkaya koymuşum evrakı. Ve evrakı kesinlikle istiyorlar. Şöyle ki ilk e, I yüz yirmi dokuz F mi yüz yirmi beş F mi onu doldurdunuz. İlk o evrak nişanınızı doldurduğu zaman o evrakta zaten diyor ki ben bu insanla evlenmeye söz veriyorum. Evrakın geçerliliği altı ay. Sıkıntı şu, şu ki U S C I S'in altı ay mı sekiz ay mı ne? U S C I S onaylayıp da Türkiye'ye gelip falan falan sen mülakata gidene kadar o süre geçtiği için geçerliliği kalmıyor onun. Onun verdiği sözün geçerliliği kalmamış oluyor yasal olarak. Tekrar mektup yazacak, diyecek ki ben bu insanla evleneceğim. Hatta şöyle bir şey yazdı. Ben ona geldiği zaman kalacak bir yer, işte ev sunmaya, ondan sonra banka hesaplarımı ona açmaya falan işte söz veriyorum onunla evlenmeye, onun geçimini sağlamaya gibi böyle değişik bir metin yazmıştı. Bu şekilde yapıyorsunuz. Zaten ondan sonra bir önce bir Türk var orada. Ona veriyorsunuz evraklarınızı. Türk bir orada memurla konuşuyorsunuz. Ona evraklarınızı veriyorsunuz. Onunla konuşuyorsunuz falan. Orada sıkıntı yok. Sonra diyorlar ki sana Amerikalı memurla mülakat yapacak size. Türkçe mi yapmak istersiniz mülakatı, İngilizce mi? Ben İngilizce yapmak istediğimi söyledim. Kendimi daha iyi rahat ifade edebileceğimi düşündüm. Adamın çünkü ana dili o. Hani ben ikna etmeye çalışıyorum ya, beni lütfen ülkenize alın falan diye. Onda da sıkıntı olmadı. Bana çok az sorular sordu. Hatta ben çok stres oldum. Hani evraklarım çok hani hazır falan ama adam bana şey sorsa, bir nişanın adı ne diye sorsa bilemeyeceğim. Yani o kadar böyle stres oldum. Annesinin adını sordu. Başka ne sordu? İşte ne iş yapıyor diye sordu. Nasıl tanıştınız diye sordu. Biz Japonya'ya tatile gitmiştik. Aa, Japonya'ya gitmişsiniz dedi. Evet dedim, çok güzeldi şöyle falan. Şunları yaptık falan. Kes, ben de dedi gitmek istiyorum. Dedim ki kesinlikle gidin. Bir ramen yedik dedim orada, işte kafam kadardı falan, çok güzeldi falan. Olay şu, stres olup saçmalamadığınız sürece, ki ben saçmaladım. Hani çok abartmadığınız sürece saçmalamayı genel olarak K birleri onaylıyorlar. Çok bir sıkıntı olmuyor. Çünkü zaten şöyle bir şey var. Orada bir Amerikalı söz vermiş hani devlete. Ben bu insanın her şeyini karşılayacağım geldiği zaman diye. O yüzden sıkıntı olmuyor. Onaylıyorlar yani. Benim hani şeyim bu şekilde gelişti. Şu anda da ev topluyorum. Arka planımın böyle saçma bir arka plan olmasının sebebi de bu. Çünkü e, kitaplığım falan hep şu an saçma sapan şeyler var orada. Bir kısmını topladım, bir kısmı dağınık duruyor. Bir yandan kıyafetlerimi ayıkladım, işte onları topluyorum falan. Cidden zor bir süreç. Bu sürece de hani sizi de dahil etmek istiyorum açıkçası. Böyle hani bir e, topluluk olursak birbirimize destek oluruz diye düşündüm. Çünkü bu süreçte biraz yalnız da bırakıldım açıkçası. Ailem tarafından değil asla ama maalesef hani bu tarz büyük değişiklikler hayatınızda yaptığınız zaman bazen insanlar istemiyorlar sizin böyle iyi şeyler yapmanızı, yaşamanızı bazen. Ne yazık ki kıskançlıklarından ötürü olabilir, kendi artık psikolojik bir takım eksiklik duygularından dolayı olabilir, bilemiyorum ama böyle şeyler olduğu için. Onun dışında yine tabii çok yardımcı olan insanlar ve arkadaşlarım da var. Ama zor bir süreç. Gerçekten sonuçta kendi içinizde yaşadığınız şeyleri bir tek hani siz bilebilirsiniz. Ya insan şey bile düşünüyor, hani acil bir durum olsa, biri vefat etse sonuçta. Ben mesela oraya gittim diyelim ki ilk bir ay, iki ay içinde, hatta ben o yeşil kart alana kadar bir şey olsa mesela ben ülkeden çıkıp da gelemem buraya. Çünkü U S C I S'ten izin almak zorundayım ülke dışına çıkabilmek için. Çünkü ben koşullu bir vizeyle oradayım. Evlenmiş olsam dahi. Ki biz gider gitmez iki üç gün içerisinde nikah yapacağız orada.
Ee, ona rağmen maalesef böyle bir durum var. Hani istesen de gelemiyorsun. O an, o haberi aldığın an havalimanında olsan, eline bilet vermiş olsalar ve uçağın içinde olsan on altı saat zaten gelmen. Yani benim ailemin olduğu yere gelmek. İstanbul'a on üç saatte uçuluyor Los Angeles'tan. İnsan hani bunların hepsini düşünüyor ister istemez. Hani kendi yaşayacağım zorlukları çok tınlamıyorum şu anda. Çünkü orada değilim, henüz yaşamıyorum. İçine girdiğim zaman bir şeyleri de başarabileceğine inanan bir insanım yani. Zaten orada tek başıma olmayacağım. Destek olan sonuçta eşim olacak, onun ailesi falan orada olacak ama onun dışında yani ufak tefek yine başka şeyler de var. Ne bileyim işte, işte Amerika'da evlere biliyorsunuz işte ayakkabıyla girilmesi muhabbeti var. O mesela. Hiçbir yerde taharet musluğu olmaması gibi. Her şeye çok fazla mesela koruyucu katılıyor olması, sağlıksız olması yemeklerinin vesaire vesaire. Bunların hepsiyle sonuçta başa çıkmak zorundasın bir şekilde. Bilmiyorum hani nasıl bir şey olacak. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Size de göstermek istiyorum. Ben hiç Amerika'ya gitmedim hayatımda. Başka ülkelere gitmiştim ama oraya gitmek nasip olmamıştı. <laughs> Demek ki gidip yaşayacakmışım hani orada. Heyecanla bekliyorum. Bilmiyorum ne olacak. Bu süreçte işte ben burada tek başıma tabii ki hani düğün şeylerini falan halletmeye çalışıyorum. Ha tek başıma deyince aman tanrım dramatik, tek başıma kimse de bana yardım etmiyor değil. Tabii ki hani insanlar var ama herkesin normalde biliyorsunuz bu süreçlerde nişanlısı yanında oluyor. Mesela düğün yapılacak mekanı genelde ne oluyor? Sen seçiyorsun, o gidiyor ayarlıyor, ödüyor, o muhatap oluyor insanlara falan. Burada hemen her şeyi ben tek başıma halletmek zorundayım. Mesela bu da zor bir şey. Hani uzak mesafe ilişkisi gerçekten kolay değil. Açıkçası bundan önce ben hiç böyle artık şey demiştim. Asla uzak mesafe ilişkisi istemiyorum. Adam dediğin yanımda olacak falan. İşte ben çay içmek, kahve içmek istiyorsam, görüşmek istiyorsam onunla en fazla yarım saat beklerim falan diyordum. <laughs> Baktım olmuyor, hani şehrimdeki insanlarla benim kafam uymadı. Muhakkak vardır çok muhteşem, şahane insanlar. Denk gelmek kader kısmet meselesi hani bunlar biliyorsunuz. Hani Allah ne yazmış bilemeyiz. Tabii bir yerde aktif bir seçim de var. Ben aktif olarak Türklerle date'e çıkmayı falan reddettim yani artık yaşadık, yaşadığım şeylerden sonra. <laughs> Bunları da bahsedeceğim videoda çekeceğim size. Çünkü hatırladıkça böyle sinir oluyorum ve bence çok eğlenceli yani bunlardan bahsetmeliyiz ve herkes bunları konuşmalı, bilmeli diye düşünüyorum yani. Çünkü her yerin biliyorsunuz hani bir kültür var. Ne bileyim işte diyorlar işte İtalyan erkekleri işte annesinin işte dizinin dibinden ayrılmıyor otuzuna kırkına kadar. İşte Rus erkekleri şöyle, Amerikalılar böyle dediği gibi Türk erkeklerinin ve Türk kadınlarının da belli tipleri var hani yaptıkları genel şeyler var. Ee, bu da bana uymuyordu. Ben zaten çok Türk kültürüne uyan bir insan olduğumu düşünmüyorum açıkçası. Ha bu iyi ya da kötü olarak söylemiyorum. Ben uymuyorum yani. Birçok açıdan. Adet falan tarzı şeyler bana her zaman saçma gelmiştir. Hala da saçma geliyor. Onun gibi yani. Ben de mesela şöyle oldu. Ben hep mesela şey diyordum. Nişanlanma aşamasında yıllardır ama yani çocukluğumdan beri diyordum ki ben biriyle görüşeceğim.
Ben onunla sevgili olacağım. O bana evlilik teklif ettikten sonra, ben kabul ettikten sonra size söyleyeceğim anne diyordum. Annem de buna sinir oluyordu. Ama ben bunu on yedi, on senedir, yirmi senedir falan söylüyordum yani. Çünkü ben bu aileler tanışmış bir de kız istemesi muhabbetinden tiksiniyordum. Asla sevmiyorum. Ve ben diyordum ki kız isteme olmayacak. Maksimum olabilecek şey aileler tanışır. Yok Allah'ın emri peygamberi gel kızınızı oğlumuza istiyoruz. Yok öyle bir şey yok. Ben asla istemiyordum bunu. Asla sevmiyordum. Böyle bir şey de olmadı. Tam benim istediğim gibi oldu. O bana evlilik teklif etti. Ben kabul ettim. Hatta ben ona demiştim ki ben öyle e, normal tek taş yüzük sevmiyorum. Asla takmam. Ağlarım hatta, çok moralim bozulur falan. Yüzük de almamış mesela. Biz gittik kendimiz yüzük seçtik. Kendimiz şey yaptık. Aldık. Hatta bakın böyle safir taşlı bir yüzüğüm var mesela benim. Hani bunu ben kendim seçtim. Çünkü ben böyle bir şey istiyordum zaten. Bir tek şey ben kırmızı taşlı da olabilir falan dedim. Onu vetoladı. <laughs> Dedi ki kırmızı hiç wedding şeysi gibi değil. Hiç böyle evlilikle alakalı bir şey bağdaştırmıyor beni beynimde dedi. Tamam dedim. Mavi zaten daha böyle güzel duruyor bence. Mesela öyle oldu. Benim nişan töreni bilmem ne biz yapmadık mesela. Ben mesela birkaç ay işte evleneceğim. Kına gecesi yapmayacağım burada. Biz traditional bir kına gecesi yapmayacağız. Biz mesela kına gecesi yaptık. Evde yaptık. Arkadaşlar toplandık. Pasta kestik. <laughs> Çünkü ben pasta yemek istiyordum. Kardeşim evi süsledi. Çok güzel olmuştu mesela. Tahmin edebileceğimden çok daha şahane ve çok güzeldi. Aşırı derecede eğlendim. Kına gecesinin şeyinde işte karaoke yaptık, şarkı söyledik mesela. Ne kadar güzel. Ben mesela arkadaşlarımın kına gecesine falan da gitmişliğim var. Seni çıkartıyorlar. Önde dört kişi, arkada dört kişi tavus kuşu şeylerle oynuyorsun. Bak bunu yapmayı isteyen insan için çok güzel, çok şahane. Çok güzel organizasyonlar var. Hele ki ben Gaziantep'teyim. Burası böyle şaşa lüks yani. Çok güzel şeyler yapıyorlar. Ben sevmiyorum. Ben istemiyorum. Sevmediğim için de hiçbir zaman yapmak istemedim. Evde kendim yapmak istedim. Kınalık bilmem ne falan da giymedim hatta. Japonya'dan kimono almıştım kırmızı, onu giydim. Hatta bir tane örnek resim koyarım. Tam benim istediğim gibi oldu. Benim istediğim gibi olsun istiyorum. Ben hayatım boyunca aman millet ne der, el alem ne der, ay işte şöyle yapalım, şunları da çağıralım yapmadım. Bak şimdi düğün yapacağız. Listeyi ben hazırladım. Annemle babama da dedim ki sizin çağırmak istediğiniz insanlar var mı? Varsa dedim hani çağırabiliriz. Çok da yok. Görüşmüyoruz birçok akrabamızla zaten. Gerek yok. Herkes diyor işte akraba pişmanlıktır bilmem ne falan. Bunu deyip deyip çağırıyorsunuz ya, mecbur kalıyorsunuz bir yerde. Toplum baskısı falan, öyle büyümüş yetişmişsiniz falan. Benim, ben böyle değilim yani. Benim ailem de böyle değil. O yüzden tam olarak benim istediğim gibi gidiyor her şey ve çok mutluyum yani. Evet zor çünkü tüm sorumluluk bende şu anda. Her şeyi ben ayarladığım için. İşte bugün mesela organizasyon işini ayarladım. Ona kapora ödedim falan. Tek başıma toplanıyorum mesela normalde, değil mi? Hani Türkiye'den biriyle evleniyor olsam bir şekilde hani gelinir, burası toplanır ya da aynı şehirde olursan bir ev tutulmuştur, oraya gidip yerleştir, o ev hazır olur falan şimdiye. Öyle bir şey asla yok. Ben şu anda on iki senedir falan tek başıma yaşıyorum. Edindiğim eşyalarımın yüzde doksan sekizini falan bırakıp da gitmek zorundayım.
Ve bu çok zor bir şey. Çünkü ben bunların hepsini severek, beğenerek aldım. Bu üstüne oturduğum sandalyeyi bile çok beğenerek aldım, çok severek aldım. Götüremiyorum <laughs> çünkü çok büyük. Artık kedim onu yedi, kenarlarını ısırdı, koparttı falan böyle. Kitaplık aldım mesela. Götüremeyeceğim onları. Gibi gibi. Hani bu tarz şeyler insanın ruhuna biraz ağır gelen şeyler. Eğer tek başınıza kalırsanız, neyse ki hani bana çok destek olan insanlar var dediğim gibi. Destek olması gerekirken hiç olmayan, hatta bitme noktasına gelen arkadaşlıklarım da oldu bu süreçte maalesef. Ne yazık ki. Yani insanlar bilmiyorum. Biraz da insanların gerçek yüzünü görmüş oluyorsunuz hani. Niye bilmiyorum ama hani Amerika'ya gitmeyi ya da başka şeyleri, bu tarz bir şeyi yani ben hiçbir zaman aman tanrım büyük bir achievement olarak falan, bir başarı olarak görmedim. Ama demek ki karşı taraf öyle görüyormuş ki böyle oldu. Bir şey diyemiyorum. Onun dışında yine dediğim gibi bu süreçte sizi de dahil edeceğim. Hatta e, kıyafetlerimi falan topladım. Onları falan gösteririm. Kutularımı falan. Bir günde öyle bir tane video çekeriz. Nasıl toplanıyor, nasıl toplanamıyorum daha doğrusu. İki aydır toplanacağım, kutu yapacağım yani. Lütfen videoyu beğendiyseniz likelamayı ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Her hafta bir tane bu şekilde video paylaşmayı düşünüyorum. Görüşürüz. Bay bay.